Değerli arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Videomuzda her iki Luna'yı son yirmi dört saatteki hareketleriyle inceleyeceğiz. Piyasa geneline bakacağız. Piyasa genelindeki genel duruma göre Luna coinlerin vermiş olduğu tepkileri hem eski Luna T R Classic LUNC hem de yeni Luna Terra iki sıfır ekosistemindeki Terra Luna için karşılaştırmalı olarak analiz etmeye çalışacağız. Bu arada The One ve ekibi için hali hazırda devam eden mahkeme süreçleriyle ilgili yine bir takım gelişmeler var. Videoda yine bunun üzerinde duracağız arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce sizden ricam kanala destek olmak adına Kripto Analist kanalına abone olmanız. Yine videoyu beğenip arkadaşlarınıza gönderirseniz daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlayarak ikinci bir destekte de bulunmuş olursunuz. Şimdiden hepinize gösterdiğiniz ilgi, alaka ve destekler için çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Terra Classic LUNC'la başlayalım. Arkadaşlar son yirmi dört saatte yüzde yedi nokta kırk üç değer artımıyla üç sıfır on iki ile şu anda an itibariyle işlem görüyor. Yine gün içerisinde üç sıfır on dörde kadar yükselmişti. Ancak biraz gerileme geldi ve şu anda üç sıfır on iki ile şu anda işleme devam ediyor. Hacim son yirmi dört saatte yüzde bir nokta altmış altı artarak dört yüz kırk üç milyon iki yüz yetmiş altı bin dört yüz kırk sekiz olarak gerçekleşiyor. Hacmin market değerine oranı yüzde elli iki ve market değeri de arkadaşlar sekiz yüz otuz beş milyon üç yüz yetmiş sekiz bin on yediye kadar yükseldi. Oldukça iyi bir e, durumla karşı karşıya Terra Classic LUNC. Özellikle çatallanmaya gidildikten sonraki değer olan üç sıfır onun üzerinde, yani şu anda üç sıfır on iki olarak yüzde yirmi civarında, hatta yüzde yirmi beş civarında bir getiri söz konusu. Tabii bu yön, bu hareketlerin bir avantajı da yine piyasada gerileme olmasına rağmen e, bu Terra Classic LUNC'un pre, piyasanın aksinde e, artım göstermesi oldukça yatırımcıları için sevindirici. Bu arada Terra Classic LUNC için biliyorsunuz hem otomatik yakım hem de büyük yakımla ilgili oylamalar sonuçlanmıştı. Halihazırda bu, bu her iki yakımla ilgili onay e, üst yönetim ve Duvon'un, e, Duvon'dan bekleniyor. Halihazırda bunlar yapılmamasına rağmen yine de bir artış var. Yine içinde bulunan ayı sezonunda olası bu yakımlarında gerçekleşmesi, ayı sezonunun durması ve boğa sezonuna olası geçilmesi durumunda ciddi anlamda LUNC'a olumlu etki edebilir şeklinde değerlendiriliyor. Luna tarafına geçelim. Luna'ya bakalım arkadaşlar. Luna da son yirmi dört saatte yüzde bir nokta altmış dokuz artarak iki nokta on üç dolardan işlem görüyor. Yine gün içerisinde iki nokta yirmi iki dolarlara kadar çıkmıştı ama son birkaç saattir gelen bir gerilemeyle yine de düne göre artmasına rağmen iki nokta on üç dolar seviyelerinde bulunuyor. iki doların üzerinde kalması yatırımcılar için şu aşamada oldukça iyi. Genel anlamıyla bakıldığında haftalık bazda biliyorsunuz geçen hafta ciddi bir yükseliş göstermişti. iki seksen, iki nokta seksen dolarlara kadar çıkmıştı Luna, yeni Luna daha sonra Hızlı ve sert bir düşüşle yine iki dolar seviyelerine gelmişti ve şu anda iki dolar seviyelerinde tutunmaya çalışıyor. E, hacim düne göre yüzde üç nokta on yedi artarak yüz kırk iki milyon yedi yüz seksen dokuz bin olarak gerçekleşiyor. Hacmin market değerine oranı yine e, LUNC gibi yüzde elli iki civarında ve e, market değeri de iki yüz yetmiş bir milyon altı yüz doksan sekiz bin altı yüz seksen beş olarak gerçekleşiyor arkadaşlar. Piyasa geneline bakalım. Piyasa genelinde Bitcoin ve Ethereum düne göre çok ciddi bir değişiklik göstermedi. Ancak genel itibariyle haftalık bazda hem Bitcoin hem de Ethereum ciddi anlamda biliyorsunuz geriledi. Bitcoin son bir haftada yüzde dokuz nokta kırk beş değer kaybederken Ethereum yüzde on iki nokta kırk beş, yüzde on iki nokta kırk beş değer kaybetti. Bitcoin şu anda yirmi bin doların altında on dokuz bin iki yüz dokuz dolardan işlem görüyor. Ethereum bin kırk beş dolar seviyelerinde, yani bin dolar bandında tutunmaya çalışıyor. Bitcoin'in tabii yirmi bin doların altında kalması, bu psikolojik olan e, yirmi bin dolar e, işte eşik değerinin altında kalması yatırımcısı için bir risk teşkil ediyor. Genel anlamıyla da tabii haftalık bazda kayıpların artması yine bunun e, geçtiğimiz hafta olduğu gibi on sekiz, on, on sekiz bin dolar seviyelerine kadar gerilemesi ile ilgili endişeleri arttırıyor. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye ne al ne de sat diyoruz. Yatırım bildiğiniz gibi kendi bilgi, birikim, deneyimlerinizle ve kendi incelemelerinizle yapılması gereken, uzun vadeli düşünülmesi gereken bir konu. Dolayısıyla yatırımlarınızdan birebir sorumlusunuz ve dolayısıyla da kar, kar ve zararlarınızdan birebir sorumlusunuz arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak tekrar hatırlatmış olayım. LUNC'ta durum bu şekilde e, ve Luna'da da yine baktığımız gibi şu anda e, son yirmi dört saat açısından ciddi bir olumlu bir gidiş var. Tabi piyasanın aksine e, bunun daha böyle hani yukarı yönlü ivmesinin devam etmesi durumunda yatırımcılar için güzel e, haberler olarak değerlendirilebilir. Tabi burada yeni girecek arkadaşlar dikkatli olması gerekiyor. E, Geçtiğimiz haftada bir, bir ciddi yükseliş oldu ve sonra keskin bir düşüş oldu. Bu gibi arkadaşlar e, keskin hareketler her an, her dakika, hatta her saniye gerçekleşebilir. Çok yakından takip edilmesi gerekir. Her iki Luna'da da özellikle kaldıraçlı işlemlerden uzak durulmalı. Kademeli işleme çok dikkat edilmeli arkadaşlar. Yani çok e, kazanayım işte bekleyeyim çok tepelere gitsin değil. Kazançlarınız eğer trade amaçlı olacaksa kademeler belirleyip bu kademelerde artımlarda yavaş yavaş elinizden e, elinizdeki miktarları çıkarabilirsiniz. Yine düşüşte de yine stop loss uygulamasının kullanılmasında fayda var. Tabii bu kademeli işlem ve stop loss uygulamaları yapıldı, yapıldı, yapacağınızı varsayıyorum. Dolayısıyla kaldıraçlı işlemden kesinlikle uzak durun. Ha ben işte bu şu andaki cüzdanımın yüzde biriyle kaybetmeyi göze alarak işlem yapacağım diyecek olan arkadaşlar için bir şey söyleyemiyorum. Onlar zaten o parayı kaybetmiş şekilde işlem yapmış gibi düşünülebilir.
Durum genel olarak tabii bu şekilde arkadaşlar. Bunun haricinde e, Do Kwon ve ekibiyle ilgili e, bu kendileri üzerindeki mahkeme kararları hala devam ediyor. Gerek Güney Kore'de gerek de Amerika'da S E C'in baskısıyla Amerika'daki hukuki süreçler devam ediyor ve Do Kwon ve ekip aradan çok uzun zaman geçmesine rağmen bu konularda bir açıklama yapmıyorlar. Hatta Terra çalışanları an itibariyle Güney Kore'den çıkışları yasak biliyorsunuz ve olayın üzerine hükümet çok ciddi anlamda gidiyor. Bu burada bütün hani hukuki boşlukların doldurularak, yani alt tabanını iyi yaparak neticeye gitmeye çalışıyor. Çünkü olay artık ülke itibarında zedeler vaziyette olduğu için bu konuda Do Kwon ve ekibinin aslında eğer ciddi anlamda bir bilinçli yapılma durumu varsa kaçacak deliği bulunmuyor. Bununla birlikte Do Kwon ve ekip kesinlikle iddiaları kabul etmiyor. Kendilerine yapılan suçlamaları yine reddediyorlar ve bu olayda en büyük zararı kendisinin ve ekibinin gördüğü konusunda da açıklamalarda bulundu. Ancak Amerika boyutunda da kendisinden istenen evrakları hala hazırda hala teslim etmiş değil ve S E C'le hala karşı karşıya gelmiş durumda. Tabi burada S E C'le karşı karşıya gelmesi demek olası S E C'in arkadaşlar Luna'ları yap, olası bir yaptırımla beraber Amerikan borsalarında de, delist olma durumunda diğer borsalara da yansıyacağı için yatırımcılar için endişeli bekleyiş devam ediyor. Önümüzdeki günlerde bekleyeceğiz neler olacak ama Terra topluluğundaki Terra yatırımcıları Do Kwon ve ekibin biraz daha bu konularda gereken e, evrakları vermesi taraftarı olduklarını Twitter'da özellikle paylaşıyorlar ve Kwon'u e, bu konuda e, yani bir işlem yapması için e, sıkıştırmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Durum genel olarak böyle. E, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Yine videoyu beğenip paylaşırsanız bizleri ikinci kere memnun edersiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın değerli arkadaşlar.